Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir e, kanal hoş geldin videosu. Şu an ortam tabii ki de karanlık arkadaşlar. Görüyorsunuzdur. Ama arkadaşlar dert etmeyin.
İsterseniz kendimizi bir gösterelim.
Şöyle biz karanlık bir yerde çekeceğiz.
Biz böyleyiz. Karanlık seyir.
<coughs> Yeni kanalımın adı Oyun King arkadaşlar.
Berbat bir kanal değil.
Hani çok güzel. Kanalıma abone olun.
E yeni kurdu, daha hiç video atmadı.
Aynen, daha yeni kurduk arkadaşlar.
Ve ne olursunuz benim de Oyun Zamanı kanalıma, Oyun Dünyası Oyun Rüyası kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalımızda çok güzel oyunlar oynayacağız.
üç yüz elli beş abonem var. Bir oyun zamanında bin üç yüz abonem var.
Dur bir. Dur bir. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok güzel oyunlar oynayacağız. Minecraft tarzı, ondan sonra G T A beş bilmem öyle oyunlar çekeceğiz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar da bilmem P G çekebiliriz belki.
G T A beş çekemeyiz. G T A beş çekemeyiz.
Bilmem belki diyorum.
Sen çekemezsin.
Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.